Merhaba sevgili seyirciler. Şu an Uğur Büfe'nin önündeyiz. Bildiğiniz gibi Uğur Büfe geçen hafta e, sayısal loto büyük ikramiye verdi. Tam olarak bir milyon altı yüz bin lira. Bu hafta Süper Loto dokuzuncu devirde. dokuzuncu devirde Süper Loto yirmi milyon lira veriyor. Bu hafta da Uğur Büfe büyük, büyük ikramiye verir mi? Neden olmasın? Girelim Uğur Büfe çalışanlarıyla, yetkilileriyle konuşalım. Hayırlı işler, kolay gelsin. Uğur abi nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Teşekkür ederiz. Biz de iyi, sağ olun. Geçen hafta bildiğiniz gibi Uğur abi bir milyon altı yüz bin lira gibi büyük ikramiyeyi verdik.
altı yüz seksen dört bin lira, evet.
Bu hafta Süper Loto'nun dokuzuncu devri yirmi milyon lira gibi bir rakam veriyor.
Evet, büyük para.
Soma'ya tekrar bir büyük ikramiye gelir mi?
İnşallah. İnşallah Soma'ya çıkar. Benim müşterilerimden birine çıkar.
İnşallah Uğur abi.
İnşallah.
Geçen haftaki talihli belli oldu mu?
Hayır, yok gelmedi.
Yok mu?
Henüz çıkmadı.
Olmadı mı?
Ben tahmin ediyorum ama kendisi henüz çıkmadı.
Bakalım Uğur abi. Bu hafta bakalım İnşallah.
Hayırlısı. İnşallah Soma'da kalır bu para da. Bu da kötü günlerde bir, bir işe yarar yani.
İnşallah bakalım Uğur abi. Sayın seyirciler, akşam çekilişten sonra e, göreceğiz neler olacak neler olmayacak. Teşekkürler, iyi akşamlar.